Arkadaşlar merhaba. Bugün kazayağı otu topluyorum. Bu ot nemli yerleri sever, dere kenarlarını sever, sulak alanlarda yetişir. Maydanozgiller ailesindendir. Bunun da yine salatalara doğranmak suretiyle yeşillik olarak tüketilebilir. Yemeği yapılabilir. Burası benim evimin altında olan ormanlık arazi. Bir nevi benim evim ormanla yan yana, hemen dibinde. Fakat çok yabani bir ortam. Az önce domuzun eşindiği yerleri gördüm. Bu otları toplarken de tedirgin oluyorum. Gerçi burada değildir ama yine de her an saklandığı yerden çıkar endişesi de taşıyorum. Yağmurdan sonra otlar çok güzelleşmiş, yeşermiş, çok canlılar. Kazayağı otu börek yapımında da kullanılıyor. Otları toplamak bana daha keyifli geliyor. Yemesi de güzel ama toplaması çok daha güzel. Fırsatı olanlar bu keyfi kaçırmasınlar. Veya şimdiye kadar hiç ot toplamadıysanız bir deneyin. Çok farklı gelebilir size. Çok bir şeye de gerek yok. Yalnızca ot olan bir bölgede bıçak elinizde olduğu sürece elinizde de birer poşet veya kap alırsınız. Topladığınız otları içine koyarsınız. Bu orman benim daha çok sarmaşık topladığım yer. Havalar daha ısınmadan ormana rahatça girebiliyorum ama havalar ısındıktan sonra iyice orman yeşerdiği için otlarla kaplanıyor. Ağaçların yaprakları iyice uzuyor. Ormanın çalıları daha yabanileşiyor. Bu kadar soğuk havada yılanlar olmadığı için yılan korkum şu anda burada yok. Fakat havalar birden ısındığı zaman yılanlar da burada güneşleniyor. Güneşlenirken onları çok gördüm.
Çiftliğe ilk geldiğimiz zamanlarda benim için ormana girmek pek sorun değildi ama on yıl öncesine göre kıyasladığım zaman şimdi daha tedirgin oluyorum. Çünkü burada bir yılan türü var. Anadolu engereği denilen küçük minik bir yılan. Yani bir metre mi artık boylarında. Çok zehirli olduğu için korkuyorum. Şimdiye kadar herhangi bir olumsuzluk yaşamadık ama her gördüğüm yerde tekrar o yere geçerken o yılanı orada yine görüyorum. Yani onların da yuvaları var ve orada günlerini geçiriyorlar. Ben de onları geçerken görüyordum. Eskiden bir şey yapmazlar diye düşünüyordum ama zehirli olduklarını düşününce korkum iyice artıyor. O yüzden çiftlikte sürekli yaz kış çizmeyle dolaşıyoruz. Çiftliğin vazgeçilmez elemanlarından biri de çizmeler. Çizme, eldiven, şapka, başlık. Ne kadar çok varmış. Oturduğum yerden ot topluyorum. Bir memur ailesi emekli olur da doğaya gelirse, bir çiftlik kurarsa nasıl yaşar? Videolarımda siz onu görmektesiniz. Eğer doğayı seviyorsanız, çalışkansanız, üretmek istiyorsanız, emekli olduktan sonra bence siz de bir arazi alıp veya köyünüze dönüp bu yaşantıyı kurmalısınız. Ne kadar güzel, ne kadar keyifliler.
Birkaç gün önce gelincikleri toplarken gelinciklerin alt yaprakları sararmıştı. Temizlemek zorunda kaldım. Kazayağı otu o kadar canlı ki daha henüz yeni yeşermeye başlamış gibi. Ot toplarken hangi hayvanın hangi bitkiyi çok sevdiğini de tespit ediyorum. Tecrübelerim artıyor. Mesela domuzların kaz ayağını hiç sevmediğini söyleyebilirim. Her yeri eşmiş ormanda, fakat kaz ayaklarının bulunduğu yerde herhangi bir hareketlilik yok. Kaz ayağını nasıl tanırız? Eğer sulak araziler varsa, yanında nehir, dere kenarlarıysa oralarda mutlaka kazayağı otu vardır. Nemli bölgelerde, ormanlık alanlarda. Maydanoza benzer bir bitki. Dip tarafı beyaz, şu kök kısmı beyaz olan, çok küçük ıspanak kökü gibi olan toprak kısmı, kök saçak kısmı var. Şöyle baktığımız zaman şöyle kaz ayağını andırması. Kaz ayağını andırdığı için zaten bu ota kaz ayağı adı veriliyor. Kazın ayağı gibi. Kökleri saçak kök dediğimiz toprağın derine doğru inmeyen, hemen yüzeye yakın yerde saçak oluşturan, bu şekilde kökleri olan, kök kısmının beyaz olduğu demiştik. Yaprakları gövdeden çıkar fakat hemen bu şekilde yan yapraklarını oluşturmayan, bakarsak maydanoz sapı gibi düşünebiliriz.
Yani en azından kökten çıkarayım. Böyle büyümüş, uzamış. Tabii sulak alanlarda daha da büyüyor. Yukarı doğru çıkıyor bu. Bizim burada dere kenarı değil, yağmur sularının getirmiş olduğu nemden dolayı, bir de güneş görmediği için ormanın içinde burası kazayağı cenneti olmuş. Size kök kısmını göstereceğim. Saçak kök ağaçlarda da aynı özellik vardır. Saçak kök toprağa hemen yakın yüzeyde kök salmasıdır. Derine doğru giden bir çubuk şeklinde değildir. Özellikle radika bitkisinin size kök kısmını göstermiştim. Ondan kahve nasıl yapılır diye gösterdiğimde onun kazık şeklinde toprağın dibine doğru giden bir çubuk gibi köklerin olduğunu söylemiştik. Onlar da kazık kök ismini alır. Fakat biz bu kaz ayağının kazık kök olmadığını kök yapısına bakarak saçak şeklinde köklere sahip olduğundan dolayı saçak kök yapısına sahiptir diyebiliriz. Bu konuda alim olmaya gerek yok. Ağaçlar da aynıdır. Mesela zeytin ağacı kazık kök değildir, saçak köktür. Fakat ceviz ağacı, badem ağacı kazık köklü bir ağaçtır. Bir tane daha çıkaralım. Tesadüf olmadığını yine bir tane daha köklü kazayağı otunu çıkarmış olduk. Ormanda meşe yapraklarının sonbahar dökülmesiyle toprak kalitesi o kadar güzel olmuş ki tabii ki kaz ayakları da tam yerinde çıkmış. Torflu bir toprak var burada. Bitki artıklarından gübreler oluşmuş. Evet, bu kadar. Otlarımızı ince ince keseceğiz.
Ben genelde otların şu sap kısımlarını seviyorum yemeklerde, böreklerde. Daha lezzetli geliyor bana. Ama isterseniz siz o kısımlarını ayıklarsınız. Doğrarken kaz ayaklarının çıkarmış olduğu koku, maydanozla kerevizin karışık kokusu. Çok hoş bir koku var. Bu tarifimi ıspanaklı da yapabilirsiniz. Eğer ot bulamıyorsanız, karışık ot bulamadığınız zaman ıspanakla deneyebilirsiniz. Tabii ki ince otlarla yapılan bu böreğin tadı ıspanaklı böreğe benzese de aroması, lezzeti daha fazladır. Otlarımızı kestikten sonra bir miktar tuzla onları el pişirmesi yapacağım. Kazayağı otu biraz daha dayanıklı bir ot. Bu şekilde pişirmeye karşı geliyor aslında. Genelde hamur kısmı az olacak. Hamurunu az kullanacağım. Harcını daha fazla koyacağım. Bir miktar beyaz peynir. Onu da çatalla iyice ezdikten sonra böreğimin içine koyacağım. Lor peynir de kullanabilirsiniz. Birazcık karabiber atacağız. Çok az biber, kırmızı biber. Bunu karıştırıyoruz. Hamurumu hamur yapma makinesinde mayalamıştım. Şimdi onu iki parça ayıracağım önce. Çünkü bir tepsi daha yapacağım. İkinci parçayı iki eşit parçaya böleceğim. Tepsimin içine yağını koymuştum. Şöyle kıyılarına da yağ gelecek şekilde yağlıyorum yapışmasın diye.
Hamurumu bu şekilde iyice tepsimde yayılmasını sağlıyorum. İyice tepsime yayıyorum. Elimle pişirdiğim harcımı içine koyarak yine yayılmasını sağlıyorum. Mümkün olduğu kadar otların fazla olmasına özen gösteriyorum. Bastırıyorum. Biraz daha atabilirim. Peynirli harcımı da üzerine gezdiriyorum bu şekilde. Elimi biraz yağladım. Kalan parçamı da elimde bu şekilde büyüterek üzerine yerleştireceğim. Bir miktar daha yağ koydum. İyice açılsın diye. Çekiştire çekiştire şu yanlara doğru Böreğimizin hamur kısmı ne kadar ince ise o kadar güzel oluyor. Eğer hamur yapma imkanınız yoksa fırınlardan bir ekmek hamuru aldığınız zaman onu ikiye bölüp incecik bir hamur oluşturursunuz benim yaptığım gibi. İnce, içi dolgulu çok güzel bir börek yapmış olursunuz. Evet, bu şekilde bastırabildiğim kadar bastırıyorum iyice. Hamurumun yayılması, yerleşmesini sağlıyorum. Hemen hemen oldu. Bir bıçak yardımıyla hamurumuzu kesiyoruz. Parçaların ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o şekilde kesebilirsiniz. Bu şekilde biz yazında domates, biber, soğan karıştırarak içine peynir katarak peynirli pideler yapıyoruz. Hamur aynı, işlem aynı. Biz ona peynirli pide diyoruz. Böreğimiz hazır. Şimdi onu biraz dinlendirip sobamın fırın kısmına yine yerleştireceğim. Kazayağı ve gelincik otundan yaptığım böreği pişirdim. İncecik oldu. Zaten ince böreği seviyoruz ailecek. İnce börekteki ot fazla, hamur kısmı az olduğu için bunu tercih ediyoruz. Daha lezzetli oluyor. Çok az un kullanmıştım. Koca tepsi börek yaptım. Gelincik otu, iğnelik otu ve kazayağını karıştırarak bu böreği yaptım. Pide gibi incecik, yemesi de çok keyifli bunların. Ot kısmını fazla da kullanmıştım. Evet. Kazayağı otundan yaptığımız böreğimiz servis tabağına hemen aldım. İki tepsi yapmıştım. Bir tepsiyi kahvaltıda yedik.
İnce oldu. Hemen şöyle gösterirsek bakın inceliği çok güzel. Hemen pide gibi incecik. İçinde ot fazla. Biliyorsunuz ot piştiği zaman hemen yok olur. Hemen tencerede erir. Bu şekilde fazla kullandığımız otu bile çok göremiyoruz. Bu şekilde bakın arkası da çok güzel. Hemen bunu da yarın sabah kahvaltıda yine tüketeceğiz. Yapacak olanlara afiyet olsun.